Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Dün gece, daha doğrusu Türkiye saatiyle bugün sabah erken saatlerde DAZN'da gerçekten çok önemli karşılaşmalar vardı. Fakat ben yine bu karşılaşmaları izleyemedim değerli arkadaşlar. Çünkü bu kış gerçekten ben çok üzüldüm, çok yıprandım ve bu aşırı stres de migrenimi gerçekten büyük ölçüde tetikledi. O nedenle anonsları, haberleri düzenli olarak aktaramadım. Çok daha iyi hissediyorum şimdi kendimi. O nedenle sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Bu karşılaşmalara eşlik edemedim. Ve benim çok yakından takip ettiğim bir isim vardı. Özbek boksör Bektemir Melikuziev. Gerçekten yakından takip ettiğim önemli bir isim. Özellikle de amatör kariyeriyle dikkatleri üzerine toplamıştı. Çok mükemmel bir şekilde götürdüğü karşılaşmayı bir anda kaybetti. Tecrübe kazandı değerli arkadaşlar. Ben web sayfamızda haberin detaylarını paylaştım. Bu arada tabii ki web sayfamızda Twitter'da o anlık knockdown ve knockout anları var. Kısa videolar var. Onları web sayfamıza ekleyebiliyorum. Hani sayfamızı daha eğlenceli bir hale getirmek için lütfen sayfamızı ziyaret edin ve bu kısa videoları, Twitter videolarını Twitter hesabınız olmasa bile üzerine tıkladığınız zaman bu videoları izleyebiliyorsunuz değerli arkadaşlar.
Melikuziev landed two hard.
Sayfamız bir de sizlere böyle bir imkan sağlıyor. O nedenle sayfamızı lütfen yalnız bırakmayın arkadaşlar. Ben hemen haberin detayına geçmek istiyorum. Daha sonra da haber sonunda kendi yorumlarımı eklemek istiyorum. Gabriel Rosado Bektemir Melikuziev ile yılın knockout'unu dün gece yaptı. Yani daha doğrusu bu sabah. Dün gece çok yoğun bir boks gecesiydi. Her kesimden büyük karşılaşmalar yapıldı. Ancak sıra karşılaşmaların en iyi knockout'unu yapan dövüşçüye gelince aslında büyük ihtimalle bu knockout yılın knockout'u da oldu. Bu ayrıcalıklı knockout ringlerin tecrübeli dövüşçüsü Gabriel Rosado tarafından kazanıldı. El Paso'da mücadele eden yenilmez Özbek boksör amatör kariyeriyle dikkatleri üzerine toplamıştı. Şu anda 35 yaşında olan Rosado underdog, yani yenilmesi büyük muhtemel rakip olarak oldukça iyi bir rakipti. Rosado eğer bu karşılaşmayı kaybetseydi 25 yaşında olan Özbek boksörün kariyerinde şimdiye kadarki en önemli rakip olarak çok mükemmel bir şekilde de görünecekti. Rakamlara baktığımızda Rosado 25 galibiyeti var, 13 mağlubiyeti var, bir beraberliği, 15 nakavtı var. Önceki 3 maçından ikisini kaybetmişti ve birçok taraftarın gözünde sönük bir güç olarak değerlendirildi. Fakat beklenen hiç de öyle olmadı. Rosado dün geceki süper orta siklet mücadelesinin açılış roundunda Melikuziev'den gelen çok sert bir body shot, vücuda yapılan vuruş ile Birinci roundun son saniyelerinde knockdown oldu, düştü. Ters gard olan Melikuziev vücuda yapılan vuruşlarda oldukça üstündü. Rakibi Rosado'ya da sert bir body shot'la onun düşürmesi zaten bekleniyordu. Body shot'la Rosado'yu yenmesi bekleniyordu. Fakat Rosado birinci roundu tamamlayabildi. İkinci roundda karşılıklı yumruk alışverişleri devam etti. Melikuziev vücuda yapılan vuruşlarda oldukça ısrarlıydı. Rakip Rosado da ikinci round içerisinde Melikuziev'in vücuduna yöneldi. Bazı atışlar yaptı. Üçüncü round çok sert bir şekilde başladı. Rosado bu roundlarda gelen atışları bloka yapmaya çalıştıysa da bu sonuç vermedi. Zaten genellikle biliyorsunuz eli ağır olan boksörlerden gelen atışlarda bloka yapmak yerine hedef olmamak aslında en doğru seçimdir. Üçüncü rounda gelindiğinde aslında ikinci roundun ortalarından beridir Melikuziev hep aynı açıkları verdi. Neydi bunlar? Sol direğini veya sol kroşesini gönderdiğinde başı çok sabit ve açıkta kalıyordu. Rosado bunu çözdü. Melikuziev tarafından sürekli tekrarlanan bu hatayı tecrübeli Rosado affetmedi. Kendinden emin, çok rahat bir şekilde maça devam eden Melikuziev etkili sol kroşesini attığı anda Rosado'nun sağ direği Melikuziev'in çenesinin sol alt kısmına isabet etti. Melikuziev çok sert bir şekilde yüzüstü olarak ringe düştü. Rosado'dan gelen bu yumruk hayranlar ve yorumcular tarafından şaşkınlıkla karışık büyük övgüyle karşılandı. Yüzüstü çok sert bir şekilde yere düşen Melikuziev devam edebilmek için elinden geleni yaptı fakat devam edemedi. Gabriel Rosado Bektemir Melikuziev ile yılın nakavtını bu şekilde yapmış oldu. Bu muhteşem nakavt Juan Manuel Marquez ve Manny Pacman Pacquiao'nun son karşılaşmasını akıllara getirdi. Rosado dün gece sönük kariyerini yeniden canlandırdı ve şimdi başka büyük fırsatları dört gözle bekleyebilir. Şimdilik 7 galibiyeti, 1 mağlubiyeti ve 6 nakavtı olan Melikuziev'in sil baştan her şeye yeniden başlaması gerekecek. Dün gece aslında çok, çok tehlikeli yumruklara sahip olan Inoue'den beklenen gecenin süper nakavtı Rosado tarafından gerçekleşti. Rosado'nun heyecan verici nakavtını henüz görmediyseniz şimdi YouTube'dan veya Twitter üzerinden tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Geriye dönüp baktığınızda Rosado ve Melikuziev'in 3. round nakavtı kesinlikle yılın nakavtı olma konusunda en iyi adaylardan birisi olacaktır. Sonuç olarak yenilgisiz Melikuziev korkularını kontrol edemedi. Kendisinden çok daha tecrübeli olan Rosado karşısında ard arda yaptığı hatalar Rosado tarafından çözüldü ve bunun bedelini de ağır ödedi. Karşılaşmayı tecrübe kazandı. Bu şekilde haberlere yansıdı değerli arkadaşlar. Tabii ben Hemen Bektemir'le ilgili şunu söyleyebilirim. Gerçekten özellikle de genç arkadaşlarımıza benim tavsiyem budur arkadaşlar. Boksörlerin bir yerlere gelebilmesi için, dikkat çekebilmesi için asıl amatör kariyerler çok çok önemlidir. Bir yerlere gelebilmenizde. Dolayısıyla da Bektemir Melikuziev'in gerçekten çok iyi bir amatör kariyeri var. Ters kart bir boksör. Çok güçlü yumrukları vardı. Daha round'un başlarından isabet ettirdiği yumruklar Gabriel Rosado'ya gerçekten geri adım attırıyordu. Çok sert body shot'ları var. Ben Bektemir Melikuziev için Özbekistan'ın Canelo'su diyorum. O derecede, yani henüz daha 25 yaşında değerli arkadaşlar. Ama şimdiden çok etkili, özellikle de body shot'larda çok etkili bir boksör. Çok güçlü bir boksördü. Tamamen kendi yapmış olduğu hatanın bedelini ödedi. Çünkü kendisinden çok emindi. Biliyorsunuz daha birinci roundda, demin de söylediğim gibi birinci roundda muhtemelen maçı izlemişsinizdir. Birinci roundda rakip zaten dağılmıştı. Fakat sürekli aynı hataları yaptı. Ters kart olduğu için sol kroşesini veya sol direğini gönderdiğinde başı çok açıktı ve sabitti. Ve tabii ki karşısındaki isim tecrübeli bir isim. Çok önemli isimlerle karşı karşıya geldi. Ve bugün baktığınız zaman Daniel Jacobs'la karşı karşıya geldi ve bu karşılaşmayı da split decision'la kaybetmişti değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da bu karşılaşmayı bana göre tecrübe kazandı. İşte Castamaro'nun söylediği şeyler var. Korkunuzu kontrol altına almak durumundasınız. Hani öyle Türkçe'de vardır ya işte deli cesareti, onlar bazen işe yaramayabilir arkadaşlar. O nedenle <coughs> bu şekilde tecrübeli bir isim karşısında böyle bir hatayı yapmayacaktı. Köşesi onu en azından bu tür durumlarda uyaracaktı. Çünkü gerçekten rakip daha birinci roundda dağılmıştı. Ama işte boks bu arkadaşlar. Neyin ne olduğunu, ne olacağını kestirmek oldukça zor. Değerli arkadaşlar, bir sonraki haberlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Ben şimdiden Bektemir Melikuziev'e tekrardan başarılar diliyorum. Çok iyi yerlere geleceğinden eminim. Umarım bu ilk yenilginin üstesinden gelecektir değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.